Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Malum e, havalar aşırı soğuk. Var kış kıyamet üç G'ye bağladık. İstanbul'da sabaha karşı biraz kar atıştırdı. Ama şu an sulu kar ya da fırtınayla devam ediyor. Bu yavrumuzu şeye, baskalarımızın altına yumurta sürdüydük. Bir tane yavrumuz duruyor. Macar yavrumuz hala cırık cırık yavruluğunu gösteriyor. Şöyle dişi bir yumurta daha bırakma çabası içerisinde. Burada da bir et yavrumuz var. Balkonumuzu tamamlayamadık. Büyük tarafı yıktıktan sonra bu kuşlarımı eve aldım. Evin içerisinde. Üstünü şöyle kilimle örtüyorum. Bu balkondaki kuşlarımızdan bahsedip bahsedip duruyoruz ama balkonu göstermiyorum. Yine göstermeyeceğim. Ama şöyle bir şey gösterebilirim. Bunun iznini aldım biraderden. Bir takım Mardin'imiz geldi. Bunlar eş değildi. Eş olsunlar diye buraya artı az önceki gösterdiğim salma buradaydı. Onu içeri aldıktan sonra buraya hemen bir tane daha monteladım. Bu alt gözde duran, burada duran kuşlar içeri geçti. İçeridekiler buraya geçti derken bunlar da yemliği devirmişler. Aferin size. Neyse hala yeminiz suyunuz var. Bir takım baskamız burada. Bir takım Mardin'imiz burada. İçeride bir takım baskamız, bir takım kırığımız, bir takım macarımız bu şekilde duruyor. Şöyle dönecek olursak burada hala kameralara göstermediğimiz ve göstermeyeceğim bir müddet daha kuşlarımız var. Adet söylemiyorum, şekil şukul söylemiyorum. Neyse gelelim videomuzun konusuna.
Hava gerçekten bayağı fırtına. Şöyle göstereyim. Perdenin sallanışı. İstanbul'da olanlar zaten bunu havayı biliyor. Bir İstanbul'da kar yok herhalde. Geri kalan her yerde kar var diye biliyorum. Bayağı bir doldu. Serkan'la İrlanda günlüğü kardeşimiz Serkan kardeşim, hatta Serkancığım beyaz arka tepe dişiye e, bir adet erkek aldığını söyledi. Üç gün oldu bana bunu söyleyeli ama ben e, gece vardiyasında çalıştığım için gece gidemedim. Bugün günlerden pazar ve Allah nasip ederse bu fırtınada arabada bulamadım. <laughs> Yolun çoğunluğunu yürüyerek de olsa gitmeyi deneyeceğim. İşin ucunda beyaz arka tepe dişiye erkek var. O yüzden hiç vakit kaybetmeden ben kaçıyorum ve kalan videomu bir aksilik olmasa orada devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beklemeye devam. Arkadaşlar bir on beş dakikalık yürüyüş yaptıktan sonra minibüse bineceğim noktaya geldim. Ama yüz felci geçirmezsem iyidir. Bayağı sert esiyor hava. Şu an Atışalan Caddesi'ndeyim. Şu ileride Atışalan Karakolu var. Oo, bilen bilir. Aha minibüste geliyor arkadaşlar. Şanslıyım, fazla beklemedim. Hemen biniyorum. Hey, hadi bakalım. Bekle beni Kenancığım, geliyorum. Arkadaşlar minibüste bindikten sonra çekim yapamadım. Felaket bir kar yağdı. Şöyle göstereyim. Ne kadar görünür bilmiyorum. Kafam, yüzüm, gözüm buz içerisinde şu an. Daha soluklanmadım. Hemen dedim Kenan kardeşimin şöyle yeni mekanına da hazır gelmişken gönlümden gelmek geçiyordu ama bir türlü denk getiremedim. Gene Serkan kardeşimizin sayesinde gelmek nasip oldu. Böyle çok güzel bölmeler yapmış, hünkârlar, baskalar. Ay maşallah. Vallahi alabildiğine böyle burası salma. Bunlar da Sivas kumrusu gibi duruyor. Sivas kumrusu mu bunlar? Değil mi? Aynen. Uzayda görsem tanırım Sivas kumrusu. Maşallah. Daha yavrular. Revirlik. Aynen. Revirlik. Revir bölümü. Burada bir kelebek var. Burada baska. Burada gene bir gördüm hünkârı var orada. Boğmaca. Oo. Şşt, tatlışlar. Ne yapıyorsunuz? He. İyi, alana hayırlı olsun. Dumanlı takla atmadın. Ataydın iyiydi la.
Bu ne? Japon mu? Japon iki tane, üç tane, dört tane, beş tane derken. Aa, dün akşamki mezatta gördüydüm bunları ama katılamadım, yazamadım. Montolular. Şöyle. Gerçekten hobi amaçlı kostüm olarak güzel kuşlar. Güzel beslenir. Beslemesi en zor kuşlardan. Ama bir de güvercin merakı böyle bir şey arkadaşlar. Çok zor bir hobi. Beslemesi, büyütmesi, bakımı, çocuk gibi ilgi istiyorlar. Sevgi isteyeni var, bakım isteyeni var. Varoğlu var. Kara kanat, kara kuyruklar var, dolapçılar var. Şeş kafalar güzel. Karaçiller mükemmel. En sevdiklerim. Ana burada permalı var. Bak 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 burada neler var neler maşallah. Ay güzellikler. Hey King ne yapıyorsun? Ay maşallah. Tam King ya. Kuyruklar mükemmel. Evet. Arka tepe mükemmel ya. Trakya yanılmıyorsam o da. Yok yok arkadaşlar. Tellerden ne kadar görünüyor bilmiyorum da. Bunlar da tavukgillerden. Postalar. Oo, buranın teli çok sıkıymış. Fazla yanaştırabilir miyim? Evet yanaştım. Çok güzeller maşallah. Orada bir tane erkek var, bango.
Gel o zaman şöyle şunun resmini çek.
Şurada var, burada var.
Sana verirlerse çabuk alacağım.
Orada var, burada var derken. Kenan kardeşim.
Selamünaleyküm cümleten tekrardan.
Nasılsın kardeşim?
Eyvallah abicim, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Vallahi mekanın güzelmiş. Allah yüzünü kara çıkarmasın.
Elimizden geleni yaptık.
Vallahi süper yapmışsın canım.
Daha da iyisini yapmaya çalıştık.
Bir önceki yerini biliyorum.
Aynen aynen. Şu an bir önceki yerle arada şu an dağlar var.
Onu oraya nazaran burası mükemmel.
Üstüne koyarak ilerliyor abi.
Aynen inşallah daha da büyüsün.
İnşallah.
Bu meslek gerçekten aşırı emek istiyor ya. Sadece bir güvercin demek değil yani. Çocuktan fazla bir ilgi, sevgi, böyle çok beklentisi var yani.
Biz bunu istiyoruz. Yeni nesil çocuklar dışarılarda başka şeylerle uğraşacağına.
Aynen.
Bazen anneleri babaları kızıyor. Tamam, bazen haklı olabilirler. Çünkü çocuklar bazen okulda dersleri aksatıyorlar güvercin yüzünden ama bir yandan da şöyle düşünsünler.
En azından gözünün önünde dışarıda farklı bir şeye.
Aynen. Çocuklar gözünüzün önünde, kendi çatısında, kendi yerinde, dışarıya sağa sola başka şeylere gitmiyorlar.
Bunu bunu biz de söylüyoruz aynen.
En azından nerede oldukları belli.
Yani bazen de kızmasınlar çocuklarına.
Yani bir dünya arkadaşı çevresini araştırana kadar yanında sağlam iki tane arkadaşının düzgün yolda olduğunu gördün mü gözlerini arkada kalmaması gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Biz o gözle bakıyoruz. Zaten e, mümkün olduğunca ben şöyle söyleyeyim yani biz yani ben kendim söyleyeyim şöyle.
Kimlerle konuştuğundan ziyade bir kişi video takip etse yetiyor.
Bu camiada tamam yaramaz insanlar da tanıdık ama on numara insanlar da tanıdık.
Tabii canım.
Yeri geldi örnek keza söyleyeyim. Profesörünü de tanıdık. Fabrikatörünü de tanıdık. İş adamlarını da tanıdık.
Aynen.
Onlarla sohbet muhabbet ettik. Bir diyalog kurduk. Şu kuş kuş sayesinde yani bunların hepsi oldu.
Tabii canım.
Yani bunu tabii hangi gözle baktığınız önemli olan. Allah'a şükürler olsun biz bugüne kadar üç senedir canlı yayın yapıyoruz burada.
Kuş Aynen.
üç senemi devirdim hatta. üç senedir Türkiye'nin her bir yanına gönderdik. Göndermediğim yer kalmadı. Hatta şu an Avrupa'ya da başladık. Avrupa'ya da göndermeye başladık. Avrupa'nın da her bir ülkesine göndermeye çalışıyoruz şu anda.
Allah yolunu açık etsin kardeşim.
Elimizden geldiği kadar herkese sağ salim, temiz bir şekilde, sorunsuz bir şekilde kuşlarını teslim etmek burada.
Aynen. Yanlış anlamadıysam telefonda konuşurken şey dedin. Akşamdan beri buradayım diye.
Tabii ben dün akşamdan beri yayından sonra halen buradayım.
<laughs> Ya işte görün arkadaşlar yani yiğidin hakkını yiğide teslim etmek lazım.
Hesaplar, kitaplar, şehir dışları var.
Dün mezatta biri ikiye mi gelmiş?
Saat kaç şu anda? Saatten bile haberim yok ama saat ikiye gelmiş.
Evet.
Ben dünden beri ayakta buradayım şu anda.
Evet. Aynen.
Halen işin başındayım burada.
Ben gece çalışıyorum ise arada girip çıkıyorum, yazamıyorum. Söylüyorsun. Hatta birinde şey yazacaktım. Tuvalete giderken bile fiyat söylüyorsun hala ya. Ya koptum yani.
Aynen mecbur çünkü ya bazıları giriyor yayına işte papağan gibi niye tekrarlıyorsun?
<laughs>
Biz papağan gibi tekrarlamaktan biz de hoşnut değiliz.
Aynen. Yayın akışı. He.
Yeni giren insanlar yayına o sırada bilmiyor ne kuş, fiyatı ne, dişi mi, erkek mi diye aynı sorular sürekli gelmesin diye biz de papağan gibi tezgahta her şeyi tek tek anlatıyoruz öyle.
Aynen. Nehir gibi yani sürekli akıyor yani. Biri giriyor çıkıyor. Aynen aynen. Aynen. Yani gece yayındaki yaptığım performans artı öncesini ben çektim.
Her seferinde tekrarlıyoruz.
Yayına başlamadan önce de gelip çektiğim oldu. Oradaki performansını da gördüm.
Çektin aynen doğru. Doğru.
Şimdi e, yayın sonrasındaki performansını görüyoruz. Hala devam ediyorsun.
Ya o var ya bir sanıyorlar ki kuşu sattı iş bitti.
Allah vallahi aynen yok abi yok.
Tam tersi. Benim asıl işim, asıl işim mezat bittikten sonra başlıyor.
Tabii canım.
Bunların hepsinin yazılması, çizilmesi. Ben niye bu kadar defter tutuyorum? Niye herkesin, kimse kimsenin hakkını yemesin?
Yani
Şu defterlerin sayısı yok bakın. Her şeyi bir bir ben yazıyorum.
aynen.
Niye yazıyorum buraya?
Alanları alanlar ayrı.
Kimse kimsenin hakkını yemesin. Bana buraya adam sazı çekilmiş baskıyı getirdiği zaman bu ortaya çıkacak.
Tabii canım.
O yüzden bana kolay kolay o şekilde kuş getiremezler buraya.
Kusuruma bakma kardeşim, ben bazen böyle çalışırken arada girip çıkıyorum. Şey yapıyorsun hatta. Dur bakayım diyorsun hani o kuşu kim almıştı, ne olmuştu falan sürekli hemen.
Tabii her şey bende kayıtlıdır.
Bir de onlar da hepsi hafızanda da var yani. Hangi defterde ne yani.
Hafızada da kayıtlı ama hafıza bir yere kadar yazı yazı kalır her zaman çünkü.
İşte
Söz uçar, yazı kalır.
<laughs> yani tabii tabii.
Her şeyi yazıya dökmeye çalışıyoruz biz burada.
Aynen.
Allah'a şükürler olsun. Bugüne kadar da kaç kişinin hesabını tuttuk. Ha, çok çok nadir, binde, binde bir belki hatamız olmuştur.
Marketler zincirinde bile bu kadar defter yoktur yani.
O da bizden kaynaklı değil.
Ya illaki bir şeyler olur yani.
O sırada işte adam kuşu alıyor, kendi kuşu gibi işte o sırada veriyor. O adama yazılabiliyor. O da binde bir yani. Çok nadir.
Yani ya o yanlış da döner, onda sıkıntı olmaz.
O da normal zaten. Her işte hata olabilir. Biz de mümkün olduğunca hatayı en aza indirmeye çalışıyoruz burada.
Şey mesela yani
Göndereceğimiz kuşları da en sağlıklı bir şekilde bakın on tane salma yaptım şuraya. Şu salmaların maliyeti on bin liranın üstü zaten. Şu arkadaki salmaları.
Yani şu salmaların falan gerçek gördüm.
Şunları şu an yaptırmaya çalışsanız şu an bir tanesine altı yüz elli yedi yüz lira para istiyorlar.
Aynen, aynen.
Biz kazandığımızı sadece cebimize koymadık. Burada kuşlar nasıl daha rahat eder, nasıl daha sağlıklı bir şekilde kalır.
Kuşların rahatı.
Hep onun derdindeydik, hep onu yaptık burada bugüne kadar.
Yani o şey diyeceğim, e, Serkan gene bir ara benimle buradan bu, e, bir takım portakal aldıydı. Yanına bir takım da Konya karışmış. Hastaydım diye söyleyemedim. Sen direkt bana paketledin. Geldim aldım. Abi bakıyorum kuşlar bende. Bu diyor senin nasibinmiş diyor. Bende kaldı kuşlar yani.
Doğrudur, doğrudur. O da senin nasibinmiş.
Ya olur yani, onda da sıkıntı yok.
Aynen, aynen, aynen oluyor. Bazen oluyor.
Yanlış her yerden dönüyor ya. Onda sıkıntı olmuyor.
Tabii tabii. Ya önemli olan e, art niyetli olmaması insanların.
Yani.
Biz Allah'a şükürler olsun. Allah korkusu olan bir insan zaten kimsenin hakkını yemez. Biz de bugüne kadar bizim görevimiz burada alanında, satanında her türlü hakkını korumak. Her iki tarafın hakkını korumak.
Ya iki kanat bir kuyruk, kalp kırmaya da gerek yok.
Tabii.
Ayrı bir konu yani.
Aynen öyle. Ha diyorum ya, iki kanat bir kuyruk sayesinde çok karakterli insanlar da tanıyorsunuz. İki kanat kuyruk sayesinde karaktersiz adamları da tanıyorsunuz.
Hı. O, o. <laughs> İllaki, illaki.
Onları da gördük bulduk. Bunca zamandır bu işin içindeyiz.
Yanımızda oturup çayımızı çorbamızı içen adamın arkamızdan ne kuyular kazdığı da çıkıyor piyasaya.
Yani ben kendimi çok iyi biliyorum. Ben kendim bugüne kadar hiç kimseye şurada bir haksızlık yapmadım. Hep karşı taraftan gördüm. Hep karşı taraftan biz bir şeyler gördük. Onlar da kendi bilir dedik.
Senden eksiltmez abi, boş ver.
Kendi bilir dedik zaten.
Aynen.
Mümkün olduğunca zaten ben çürük elmaları hep ayıklamaya çalışıyorum.
Aynen.
Çürükler yine çıkmaya devam edecek. Biz çıktıkça ayıklayacağız bunları.
Aynen öyle kardeşim. Neyse senin arkadaşla da işin var.
Yok yok estağfurullah. Biz zaten şimdi şeyler var.
Ben salmaların için seni <laughs> ben konuyu bağlayacağım.
Avrupa'ya kuşu dağıtanlar var. Onları ayarlıyorduk o sırada.
Vallahi dondum. Ondan sonra kapatacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dediğim gibi Kenan kardeşimin de anlattığı gibi gerçekten zor bir şey. Şunu sevgisi bambaşka bir şey. Çok şeylere katlanabiliyoruz. Neyse bu çekimimize bu kadar olsun arkadaşlar. Güzel mekandan, güzel kuşların arasından hepinize veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kenan Erkan kardeşim de YouTube'da canlı yayın yapıyor. Onu da ziyaret ederseniz seviniriz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.